Felsefe dediğimizde gözünüzde ilk ne canlanıyor? Şöyle zeytin ağaçları altında sakin sakin oturan bilge insanlar mı?
Hı hı.
Ya da müzelerdeki o bembeyaz ulaşılmaz heykeller gibi soyut fikirler mi?
Genelde öyle düşünülüyor, evet.
Aslında bu imge, yani kaynaklarda da gördüğümüz gibi gerçeğin sadece bir yüzü. Hani o heykellerin, tapınakların bile bir zamanlar capcanlı renkleri olduğunu unutuyoruz ya.
Evet, evet, doğru.
İşte felsefenin doğduğu yerleri düşünürken de Pire gibi limanların o hareketli, o ticari karmaşasını, o çok kültürlü yapısını genelde atlıyoruz sanki.
Çok doğru bir nokta. Genelde göz ardı edilen bir tarafı bu işin.
İşte bugün sizinle bu alışıldık felsefe algısını biraz sarsalım istiyoruz. Elimizdeki kaynaklara bakarak, özellikle Umberto Eco'nun Antik Yunan kitabından yola çıkarak felsefenin öyle steril bir laboratuvarda doğmadığını konuşacağız.
Hmm.
Tam tersine son derece canlı, maddi, ticari ve sosyal temeller üzerinde yükseldiğini göstermeye çalışacağız.
Evet, yani o saf düşünce imajının biraz dışına çıkacağız.
Aynen öyle. Bu keşif yolculuğumuzda özellikle felsefenin ilk filizlendiği yere, yani İonya'nın o hareketli liman kentlerine odaklanacağız. Miletos, Efes gibi yerlere.
Harika.
Amacımız ne? Şunu anlamak, felsefe neden tam da o kavşak noktalarında, o farklı kültürlerin, malların, fikirlerin sürekli aktığı dinamik ortamlarda doğdu?
Bu çok ilginç bir soru gerçekten çünkü dediğiniz gibi felsefeyi düşünürken genelde agoralardaki o ağırbaşlı tartışmalar gelir akla.
Evet.
Ama o limanların, Miletos'un, Efes'in gündelik hayatındaki o muazzam koşturmacayı, o farklı dilleri, o mal trafiğini pek hayal etmeyiz.
Hı hı.
Kaynaklar da bu canlılığı sık sık vurguluyor aslında. İşte bu sohbetimizde felsefenin bu ihmal edilen maddi köklerine, o capcanlı liman hayatına daha yakından bakacağız.
Harika. O zaman başlayalım. Felsefenin beşiği İonya dedik. Miletos, Efes gibi şehirler. İlk filozoflar hep buralardan çıkmış.
Evet.
Kaynaklarımız da hep bu şehirleri ön plana çıkarıyor. Peki bu şehirlerin en belirgin ortak özelliği neydi sizce? Niye oralar?
Yani pek çok şey sayılabilir ama en barizi herhalde liman kenti olmaları. Hem de ne limanlar? Stratejik konumları müthiş.
Hmm.
Bu şehirler sadece düşüncenin değil, aynı zamanda çok daha elle tutulur şeylerin, yani malların inanılmaz bir hızla aktığı merkezlerdi. Kaynaklarımız bize gösteriyor ki Miken döneminden beri Ege'de müthiş ticaret ağları var.
Hmm. Miken dönemi, yani bayağı eski.
Çok eski. Düşünün, Baltık'tan kehribar geliyor, Yakın Doğu'dan değerli metaller, fil dişi, egzotik ahşaplar, Girit'ten, adalardan seramikler.
Vay canına.
Bu ağlar üzerinden sadece mal değil, teknikler, bilgiler, kültürel alışverişler de akıyor sürekli. Ve bu durum sonraki yüzyıllarda daha da artıyor.
Yani Miletoslu Thales'in ya da Efesli Herakleitos'un yaşadığı sokakları düşünürken aslında bugünün böyle küresel ticaret merkezleri gibi bir canlılık hayal etmemiz gerekiyor belki de.
Kesinlikle öyle. O meşhur agoralar. Evet, filozoflar da oradaydı belki ama aynı zamanda dünyanın dört bir yanından gelmiş tüccarlar, denizciler, farklı dilleri konuşan insanlar. Hepsi bir arada.
Tam bir kaynaşma noktası yani.
Tam olarak öyle. Ve bu yoğun etkileşim, işte felsefi düşüncenin o ilk kıvılcımını çakması için kritik bir öneme sahipti. Bu limanlar dünyaya açılan kapılardı resmen. Sadece mallar için değil.
Fikirler içinde mi?
Elbette. Farklı düşünce sistemleri, mitolojiler, bilimsel bilgiler, hepsi için bir giriş noktası. Doğu medeniyetleriyle Mısır, Fenike, Mezopotamya sürekli bir temas halindeler. Bu da yeni fikirlerin, yeni bakış açılarının akışını sağlıyor.
Bir de kolonileşme var tabii.
O da çok önemli. Kolonileşme faaliyetleri bu etkileşimi daha da hızlandırıyor. Yunanlar yeni topraklar, ham madde, ticaret imkanları ararken Akdeniz'e, Karadeniz'e yayılıyorlar.
Hı hı.
Bu yayılmada onları ister istemez daha önce bilmedikleri kültürlerle, dünya görüşleriyle, pratik bilgilerle yüz yüze getiriyor. Kaçınılmaz bir temas yani.
Peki bu muazzam ticaret hacmi, anlattığınız bu hareketlilik doğal olarak büyük bir zenginlik de yaratmıştır, değil mi?
Elbette.
Kaynaklarda okuyoruz. Hem Miken seçkinleri hem de sonraki arkaik dönemdeki aristokratlar geniş toprakları var ve hani geçim derdi için doğrudan çalışmak zorunda değiller. Bu durum nasıl bir ortam hazırladı felsefe için?
Bu işin diğer çok önemli bir boyutu, geleneksel toprak sahibi aristokrasinin yanında bir de bu canlı ticaret sayesinde zenginleşen yeni bir sınıf ortaya çıkıyor. Tüccarlar.
Ha, yeni zenginler yani.
Aynen öyle. Hatta bazı tarihçiler o dönemdeki tiranların yükselişini bile bu yeni palazlanan tüccar sınıfının eski aristokrasiye karşı bir tür güç gösterisi, bir denge arayışı olarak yorumluyor. Yani toplumda ciddi bir ekonomik hareketlilik ve yeni güç odakları oluşuyor.
Peki bu servet birikimi ve belirli kesimlerin, ister eski toprak ağaları olsun, ister yeni tüccarlar, çalışma zorunluluğundan muaf olma durumu felsefeyi tam olarak nasıl etkiledi? Yani zengin olmak, boş vakte sahip olmak hemen filozof mu yapıyor insanı?
Yok, tabii ki otomatik bir sonuç değil bu. Ama felsefe gibi derinlemesine sorgulama, düşünme faaliyetleri için gerekli olan temel koşullardan birini sağlıyor.
Nedir o koşul?
Şu, bu durum belirli bir zümreye, yani o gündelik hayatta kalma mücadelesinin sürekli didinme zorunluluğunun dışında kalabilenlere paha biçilmez bir şey sunuyor. Boş zaman. Antik Yunan'daki karşılığıyla skolye.
Skolye. Okul kelimesi de oradan geliyor galiba.
Evet, bağlantılı.
İşte bu zamanı ve enerjiyi artık sadece pratik sorunlara değil, evren nasıl işliyor, insanın buradaki yeri ne, bilgi nedir gibi daha temel, daha soyut sorulara yöneltebiliyorlar.
Anladım.
Hatta Atina'daki Solon reformlarına baktığımızda bile o toplumsal ve ekonomik gerilimleri görüyoruz. Servet dağılımı, borç köleliği gibi meseleler ne kadar merkeziymiş. Demek ki bu ekonomik yapı ciddi toplumsal sonuçlar doğuruyor. Dolayısıyla felsefe yapabilmek, bir anlamda belirli bir ekonomik refahın ve onun yarattığı sosyal yapının sunduğu bir ayrıcalıktı demek pek de yanlış olmaz.
Çok mantıklı. Peki başa dönelim biraz. Bu hareketli liman kentleri ve ticaret ağları dedik. Sadece mal, insan, servet taşımadı, bilgi de taşıdı demiştik.
Kesinlikle.
Ne tür bilgiler dolaşıyordu bu kanallarda? Daha çok pratik, işe yarar bilgiler miydi? Yoksa daha teorik düşünceye kapı aralayan şeyler de var mıydı?
İkisi de vardı ama pratik bilgiler çok ön plandaydı ve hayatiydi tabii. Mesela denizcilik bilgisi, olmazsa olmaz. Yıldızlara bakıp yön bulma, akıntıları, rüzgarları tanıma, güvenli rotaları bilme.
Ticaretin can damarı yani.
Aynen öyle. Kaynaklar diyor ki, Yunanlar özellikle Mısır ve Babil'den etkilenerek kendi takvimlerini geliştirmişler. Zamanı daha hassas ölçmeye başlamışlar. Gök olaylarını gözlemleme, kaydetme alışkanlığı muhtemelen bu temaslarla güçleniyor.
Matematik, geometri.
Onlar da tabii temel matematik, geometri bilgileri, arazi ölçümü için, inşaat için, ticaret hesapları için gerekli. Bu bilgilerin de bu yollarla yayıldığı düşünülüyor. Zaten bu disiplinler, yani aritmatik, geometri, astronomi ve müzik, sonradan Hellenistik dönemde eğitimin temeli olan kadrivium'u oluşturacak. Dörtlü müfredat.
Quadrivium. O zaman şunu sormak lazım. Doğudan gelen bu pratik ve bilimsel bilgiler Yunan düşünürleri için bir tür ham madde mi oldu? Üzerine kendi felsefelerini inşa edecekleri bir temel mi oluşturdu?
Belki doğrudan Mısır felsefesini ya da Mezopotamya felsefesini ithal ettiler gibi düşünmemek lazım. Ama bu bilgi akışının etkisi kesinlikle muazzamdı. Şöyle düşünün, farklı kültürlerin evreni, doğa olaylarını nasıl açıkladığını öğreniyorsunuz.
Kendi mitolojilerinle karşılaştırıyorsun.
Aynen, bu kendi geleneksel anlatılarını sorgulamak için müthiş bir motivasyon sağlıyor. Daha da önemlisi, gözlem yapma, veri toplama, doğada düzenlilikler arama gibi yöntemlerle tanışıyorlar. Bu da dünyayı anlama çabalarına yepyeni araçlar, farklı bakış açıları katıyor.
Yani sadece ne bilgisi değil, nasıl bilgisi de akıyor.
Çok güzel ifade ettiniz. Bilgiye ulaşma ve onu işleme yöntemleri konusunda da bir zenginleşme yaşanıyor. Bu da eleştirel düşüncenin, rasyonel sorgulamanın gelişmesi için inanılmaz verimli bir ortam hazırlıyor.
İşte tam bu noktada o ilk İyonyalı düşünürlere geliyoruz. Hani felsefenin başlangıcı sayılan isimler. Thales, Anaksimandros, Anaksimenes.
Kaynaklar diyor ki onların temel ilgi alanı füzis, yani doğa.
Evet, doğa felsefesi yapıyorlar.
Peki onlar tam olarak ne yapmaya çalışıyorlardı ve bu konuştuğumuz o liman kenti ortamıyla, o bilgi akışıyla nasıl bağlanıyor?
Yaptıkları şey gerçekten devrimseldi. Evreni ve doğa olaylarını artık tanrıların keyfi müdahaleleriyle, mitolojik hikayelerle değil,
Gözlemle, akılla açıklamaya çalışmak.
aynen öyle. Gözlemlenebilir doğal nedenlerle, evrensel ilkelerle açıklamaya çalışıyorlar. Peki neyi gözlemliyorlardı? Etraflarındaki dünyayı, gökyüzünün o düzenli hareketlerini, mevsimlerin döngüsünü, yağmuru, rüzgarı, hatta kaynaklarda ilk meteoroloji teorilerini geliştirdiklerini okuyoruz.
Meteoroloji, vay canına.
Evet, suyun mu, havanın mı, yoksa başka bir şeyin mi, her şeyin kökenindeki ana madde, arke olduğunu tartışıyorlar. Peki bu sorgulamaları yaparken ne kullanıyorlardı? İşte tam da o bahsettiğimiz zenginleşmiş bilgi birikimi.
Denizcilerin gözlemleri.
Mısır'dan, Babil'den gelen astronomi, matematik bilgileri, farklı kültürlerden öğrendikleri o düzenlilik arayışı ve tabii ki tüm bunları oturup düşünebilmek için sahip oldukları o kıymetli boş zaman, skole.
Müthiş bir bağlantı kurduk gerçekten. Demek ki felsefe hani o fil dişi kulelerde üretilen, dünyadan kopuk soyut bir şey olarak başlamamış.
Hiç de değil.
Tam tersine son derece somut gözlemlere, pratik bilgilere ve bu bilgileri eleştirel bir akılla yoğurma çabasına dayanıyor. Hatta ilginç bir detay var kaynaklarda. Parmenides ve Empedokles gibi daha sonraki büyük filozoflar bile doğa ve kozmos hakkındaki o karmaşık soyut teorilerini Homeros'un destanlarındaki gibi epik şiir ölçüsüyle, hegzametron vezniyle yazmışlar.
Evet. Doğru, doğru. Şiir formunda felsefe yapıyorlar.
Bu bile felsefenin o dönemin canlı kültürel hayatından, şiirden, sanattan ayrı steril bir alanda gelişmediğini gösteriyor sanki, değil mi?
Kesinlikle katılıyorum. Felsefe o dönemin dünyasından, o insanların gündelik hayatından, pratik sorunlarından kopuk bir lüks değildi kesinlikle. Tam tersine denizcilerin yıldız haritalarından, tüccarların hesaplarından, farklı medeniyetlerden sızan bilgilerden, zanaatkarların malzeme bilgisinden, doğa gözlemlerinden beslenen capcanlı, dinamik, dünyaya dönük bir entelektüel serüvendi.
Hı hı.
O hareketli liman kentlerinin sunduğu bu zengin malzeme olmasaydı, Yunan felsefesi belki de bu kadar çeşitli, bu kadar derinlikli ve kalıcı bir başlangıç yapamazdı.
O halde tüm bu konuştuklarımızı şöyle bir toparlayalım. Felsefenin doğum yeri dediğimiz o İonya liman kentleri, Miletos, Efes ve diğerleri bu rolü oynamaları hiç de tesadüf değildi.
Hiç değildi. Rastgele seçilmiş yerler değildi kesinlikle. Bu şehirler pek çok kritik faktörün eşsiz bir şekilde bir araya geldiği dinamik kavşaklardı.
Neydi o faktörler? Tekrar bir özetlersek.
Birincisi yoğun ticaretin yarattığı ekonomik refah, zenginlik.
İkincisi, farklı kültürler, diller, medeniyetlerle sürekli ve çok yakın temas. Üçüncüsü, bu temasın tetiklediği yoğun bilgi akışı ve yeni bakış açılarının doğuşu. Ve dördüncüsü tabii ki tüm bunları sindirip üzerine düşünecek vakti olan belirli bir zengin sınıfın varlığı, yani o skole.
İşte tüm bunlar bir araya gelince
Felsefe gibi radikal biçimde yeni bir düşünme ve sorgulama biçiminin doğup serpilmesi için gereken o verimli toprak hazırlanmış oldu.
şehir devletinin yani polisin kendi yapısı da önemliydi belki. Yani içerdiği tüm eşitsizliklere rağmen kamusal alanda tartışma, fikir beyan etme, ikna etme gibi pratikler için bir zemin sunuyordu, değil mi?
Çok doğru bir nokta. O agoralar sadece pazar yeri değildi.
Evet.
Aynı zamanda siyasi tartışmaların, mahkemelerin ve zamanla işte felsefi diyalogların da yaşandığı canlı kamusal alanlardı.
Yani ekonomik refah sadece o devasa tapınakları falan yapmakla kalmadı.
Aynen öyle. Sadece Miletos'taki Apollon Tapınağı gibi görkemli yapılar değil, dolaylı yoldan da olsa entelektüel üretimi, felsefeyi, bilimi, sanatı, edebiyatı destekleyen ve mümkün kılan toplumsal koşulları da yarattı. İşte bu yüzden şu vurguyu tekrar yapmak lazım. Felsefe sadece bireysel dehaların parlak bir ürünü değildi,
Aynı zamanda neydi?
aynı zamanda o zengin, karmaşık, etkileşimli toplumun o dinamik liman kentlerinin bir ürünüydü. Sadece zihnin değil, aynı zamanda o belirli maddi, sosyal ve kültürel koşulların bir sonucuydu.
Gördüğünüz gibi sevgili dinleyiciler, felsefenin köklerine indiğimizde karşımıza çıkan manzara, o alıştığımız sakin bahçelerdeki bilgi imgesinden veya soluk mermer heykellerden çok daha hareketli, çok daha dünyevi, hatta renkli.
Hı hı.
Sadece soyut fikirler yok işin içinde. Gemilerin rotaları var, limanlardaki koşuşturma var, farklı dillerde pazarlıklar var, tüccarların hesapları var, Mısır'dan gelen papirüsler, Babil'den öğrenilen gökyüzü gözlemleri var. Bütün bunlar insanlık tarihinin en büyük entelektüel maceralarından birinin temelini atmış.
Evet. Yani felsefeyi sadece dahilerin zihninden çıkan soyut bir ışık gibi görmek, resmin çok önemli bir parçasını kaçırmamıza neden oluyor. O zihinlerin içinde filizlendiği, beslendiği, o zengin toplumsal dokuyu, o maddi temeli unutmamak gerek.
Hı hı.
Belki o canlı ticaret ağları, o kültürel kaynaşma, o belirli kesimin sahip olduğu düşünme lüksü olmasaydı, bugün konuştuğumuz antik Yunan felsefesi hiç var olmayabilirdi. Ya da bambaşka bir şey olurdu.
Peki, antik Yunan limanlarından günümüze şöyle bir zıplayalım bakalım. Tüm bu konuştuklarımız bugünün dünyası hakkında bize ne gibi şeyler düşündürüyor acaba?
Güzel soru.
Yani günümüzde yeni fikirlerin, inovasyonun, derin düşüncenin filizlenmesi için gerekli olan toplumsal, kültürel, belki ekonomik koşullar nelerdir? Acaba o antik liman kentlerinin hikayesi, fikirlerin bugünün küresel ağlarında nasıl doğup yayıldığına, hangi tür ortamların yaratıcılığı daha çok beslediğine dair bize hala bir şeyler fısıldıyor olabilir mi?
Bence kesinlikle fısıldıyor. Üzerine düşünmeye değer bir soru bu. Hangi koşullar yeniliği teşvik ediyor, hangi ortamlar eleştirel düşünceyi besliyor? Bugünün limanları nereler acaba?
İşte bu soruyla bitirelim o zaman. Üzerine biraz kafa yormaya değer doğrusu.